Full artı full.
Okey. Aynen öyle.
Tamam. Tamam. Bir dakika. Chat bir şey diyor mu? Yanlış yaptığım bir şey var mı?
Of o bacak ne diyor genelde.
<laughs> Nasıl yani?
<laughs> Pet şişeyle daha iyi oluyor diyen var.
Bir dakika dur dur dur. Heyecanlıyım. Ya şimdi ben bunu çevirsem dökülmeyecek mi yani?
Dökecek işte, o yüzden gülmek
Biz
Hayır Nasıl yani amına koyayım?
için izliyoruz.
Dökülmemesi lazım izlediğimiz şeye göre.
yani çok oynaşma peçeteyle.
İzle.
Ya koparmayayım mı?
<laughs> Yani pek oynaşma bence. Yani kopar ama hani ortadan yırtılma. Direkt çevirsene. Direkt çevirim.
Al amına. Ananı sikeyim.
Siktir git.
Ha siktir.
Siktir git.
<laughs> Siktir.
Siktir git.
Oğlum. Lan oldu lan.
Evet, dünyanın en fake videosunu izlediniz.
Arkadaşlar bu kadeh ve su daha önceden ayarlanmıştı.
Ya siktir git ya. Şok içindeyim şu anda.
Ben de denemek istiyorum. Ben de deneyeceğim.
Ben denemeyeceğim böyle bir
Oha. Oğlum şok oldum. Harbiden şok oldum.
şey. Dünyanın en fake yayını.
Oha oğlum. Harbiden şok oldum ha. İp yok ya. İp yok. Gerçekten ipsiz yaptım. Size bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten beklemiyordum olacağını. Şarıl şarıl su dökülecek diye beklemiştim.